Sofrada yediğimiz, ha şimdiki şu andaki ekmekleri yaylada bir ay geçerdik onlarla. Değirmeni bazı delikanlılara, rüya geliyor onlara. Ben şimdi kendi şahsıma 150 sene kalsam Almanya'da, tırla çeksem parayı, çektiğim açlıkları, karıplıkları unutamam. Benim gençliğim, derler bana etme torunum, o kadar sele suya gitme, yarın lazım olacak sana. Hep geldiler kafama, girdiler kulağımdan çıktı bir kulağımdan. Ama iş elden gitti. Yayla şenlikleri kalkardık saat gece 3'te, 4'te, takardık kelekleri, püskülleri, alı çıkardık sığırları yola, sabaha cargan. Bazı gecelerdik yollarda, uyurduk. Tat var idi. Şimdi ne diyeyim sana? Herkes bildiği gibi çekeyi bağına. Kimse kimseden haberi yok ki. Giderdim yaylaya, yaylada yatak yoktu. Çizmelerle yatırdım yatakta. O da keserdik piyade dağı, kuruduk, korduk dişe. İki akşam yattım yanında, oldu aynı fırın kuru. Ovalanırdı. Çumaşı keserdin, kordun. <laughs> Aynı öyle. Ama şimdi Allah'ıma bin şükürler olsun. Türkiye'ye gelse hep yattırırım onları. Ev dolu yatak. Ha şimdi evde yedi tane kelek var. Koyun keleği. Kalkardım sabahtan, ha şimdi gene öyle. Ha böyle bir, ha bu kadar bir şeyim vardı. Ha böyle vuruyorum hepsine ki o da kimli. Keli giden yabancı arkadaşlar, "Ulan ne yapıyor ya bu deli," dedi. "Bu köşk niye değil," dedi. Oturma odasının içi ses dolay. Nene yok, baba yok. Kardeşlerim hep gitti. 100 kişi binse onları belinden silah alamazdılar. Ailem gitti.